yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Kaçak link mi hocam bu?
Ayraç Spor.
Ne oluyor ya? Çok kötü. Arkadaşlar bir izleyelim. Spoiler falan da vermeyin.
İş adamı.
Çok gibi maç. Oğlum ne oldu amına koyayım, bir sakin la.
Oğlum hani izlemiyordunuz lan, herhalde izliyorduk.
Harbiden ya.
Eyvallah.
B G B G bir kuş konmuştu.
Bak. Ya iyice azıttı bu var ya ya.
Herkese merhaba, ben Mesut abi. Bugün Berkcan Güven'le ağzına sıçıyoruz lan.
Videonun sesi mi az?
Kanaldaki en sevdiğiniz içeriklerden birisi bu. Ne yapıyoruz? Ünlüleri alıyoruz sahamıza bir güzel. Kafalarını okşaya okşaya onları maçta yeniyoruz ve yolluyoruz.
Uzatma bebek yat aşağı, Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Şu an sıcaktan dolayı konuşamıyor olabilirim.
Önemli değil.
Ama o Berkcan Güven'i Maç yapmayalı uzun bir zaman olmuştu.
sikeceğim.
En son antrenmanında geçen maç yapmıştık ama oyuncularım çok sinirli.
Delleniyor oğlan.
Madem bu ışık vardı abi şimdi mi ya? Adam iki saattir şu şekilde stop'um diyor. Nereye çekiyorsun oğlum?
Tufan abi biz gösteririz zannettim, çektim onu.
Ben bu adamı bak böyle diyor. <laughs> Bu adamlar flash tutuyor iki saattir arkadaşlar. Çekim koşullarımız gerçekten çok zorlu. Büyük bir organizasyon var çünkü sahada kupa töreni, seremonisi. Hakan Çalhanoğlu bile burada.
On numara her yerde.
Ben dahil hepimiz çok heyecanlıyız. Tribünlerimiz yerinde.
Gerçekten gülen var mı? Kanka bak o soru yanlış anlaşılabilir ama yani bak.
Var kanka. He.
Bak.
Buradaysa da banlayın.
Yani o harbiden o harbi o soru yanlış anlaşılabilir yani o soruyu sorarken bari bir belirt yani de.
var, var
Bir de abi yani e, gülen vardır yani elbette. Ben gülüyorum. Niye bir şey mi oluyor yani? Birini güldüğümüz zaman e, seni bozuyor mu yani?
Oyuncularımız hazır. Siz
Bu da yeni meta çıktı amına koyayım. Abi bu izlenir mi ya? Oğlum sana ne ya, millet ne izliyorsa izlesin ya, boş ver. Ne takılıyorsunuz ya? Kendi hayatına bak. Takıl.
De hazırsanız bir an önce yeni sezon Ve sonrasında antrenmana çıkacağız.
Gülen var mı lan bu?
Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam abi.
Unutmayın.
Unutmayın.
Kanka refleks yok takım olarak. İbo'dan iki gol yiyen olur. Çocuğu nerede?
Burada.
Çık dışarı çık. İlk kaleci formasını tanıtalım. Bu şekilde turuncu rengiyle cırtlak. Kalenin direkt yeri belli. Adamlar nereye vuracağını bilecek. Bizim için dezavantaj ama görünüş olarak bir ver kameraya.
Bizim forma nerede ya?
Bu bayrağı kim bastı?
Lan bizim forma nerede harbi?
Logoyu bekliyoruz onaylamana.
Oğlum siz gerizekalı mısınız lan toplu?
Abi logo olmadan formayı nasıl bastırtalım?
Doğru diyorsun. Bekle.
Spor muyuz biz kardeş? Bizim rengimizde sarı veya yeşil bulunmuyor. Bu sezon lacivertik Berkcan'ın Aa, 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 olmadı. Süleyman Seba'nın kim niye puzzle'ını yapmış? Fotoğrafı yok muymuş bu adam? Bununla niye uğraş? Normalde bu maç Caner İzmay'ı forvete koyup rakibi şaşırtacaktım ama demin beni burada darp etti.
Ben forvet oynamazsam cidden olay çıkar. Olay çıkar.
Bunu da yırttı. Bunu da
Yırtmadım, kapandı. Forvet
Bunu alın. Al bunu.
Alsanıza.
Bir forma tanıtacaktık.
Anasını siktiler.
Soyunma odasına gidelim, bir yeni sezon formamızı tanıtalım. Sıçtınız ağzına video. Gel gel gel. İçeride iki bin dokuz gibi davranıyor. Armando nerede?
Bir saate burada hocam.
O ne demek?
Arkadaşlar bir dakika, ben ya yaşlandım duyamıyorum ya da videonun şeyinde bir sıkıntı var. Bir dursanıza ya. Ben arttırayım azıcık.
Yaşlanmış olabilir misin?
Yaşlanmış olabilir. Vallahi duymuyorum lan.
Hocam kusura bakmayın.
Ha.
Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Teno musun Bavet, Teno musun? Buna bir karar ver önce Hamza. Yeni bir transferimiz yok zaten, kadroya hakimsiniz. Hemen Kürşat'ın bir gelip tanıtır mısın formayı?
Fena fena.
Berkcan arıyor, dur bakayım. Alo.
Senin ananın amına sokarım
Sen geldin mi? Antrenman iptal beyler.
Benlik bir şey değil yani.
Rakibimizi almaya gidiyoruz. Antrenman yok.
Hocam nasıl? Hocam bir toplanın, bir toplanalım hocam. Bir şey
Beyler. Hadi. Orospu çocuğu otizmli mi eğlendiriyor? Misafir takımımız gelmiş, hemen onları alacağız. Bayağı da erken geldiler. Hayırdır inşallah.
Başkanım ne yapıyorsun ya?
İyiyim Rambo'cum, sen de. Oğlum.
Gitmiş arabayla kaçmış.
Nasıl yani? Nereye gitmiş?
Kaçmış.
Oğlum adam mı dövdünüz? Ne haber kanki? Beyler tribüne.
Burada Mertcan diye bir lavuk var.
Mertcan'ım hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İnanılmaz. Senin nasıl gidiyor canım?
İyi ben de. Var mı albüm abi?
Geliyor yolda.
Benim de maç var şimdi. Bir iki lavuğu dölleyeceğim.
Oğlum bu ne kadar kalabalık amına koyayım.
Çok özür dilerim.
Bizi var ya büyük sikeceğiz.
Abi yavaş tavuk mu sikiyorsun?
Hepinizin götüne hıyarı sokacağım.
Amına koyuyorum. Formalarınız ne?
Ne kadar ödeyeceğiz buraya saat?
Rap yap kanka. Komedi bana bütün formalarınız burada. Siz hazır Takımların ismi Hıyar Eksi.
Oğlum Afganistan.
Daha bunu bile anlatamadan siz geldiniz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bunu Mertcan'a yapmışsa bu daha güzel olmuş lan.
Evet. Hoş geldin kadınım benim. Hoş, hoş geldin.
Eski Mertcan yazmış.
Dahası da var yani. Diğeri de çocuğu Mertcan mı? <laughs> Kendi anneme küfrettim. Bu çocuğu savunsam.
Kanatlı bir kuşun umudu var.
Hakemimiz de geldi mi?
Emanetlerim de var, onları da vereyim.
Hocam geçen maç İvan atmadı
Bize niye bu hakem gelmedi?
Bizim maça, Bizim maça, bizim maça farklı hakem.
Bize niye bu hakem gelmedi?
Anladınız değil mi şimdi olayı?
Kara gece, kara gece.
Aynen öyle.
bana.
Ha.
O şike dalgasını yaptık.
Kamerada gösterin dediler. Yani selamları var.
Bu bize selam söyleyenler.
şeyler var. Bu evet, özellikle benim üzerimde kalmasın.
Siz gene de çok not almayın. Hani onlar der. Ayberk Bektaş, Yiğit Efe Öncü.
Bin selam olsun.
Bunu tutturdu hakemimiz eline, bana selam söyleyenlerin ismiymiş. Ben ama Dediğim gibi büyük bir organizasyon var ve şu an hiçbir şekilde sizinle konuşamıyorum.
ben istemedim ki.
<laughs> İletişime geçeyim.
Galatasaraylı kim var aranızda?
Ben. Neden?
Şunu takabilir miyim?
Ne o?
Yok bizde Galatasaray.
Takke.
Sen neredesin? Kükücü. Bir de sana ben bir şey soracağım. Çok aklıma takıldı.
Evet.
O Cemre evde ağlarken niye yanında durmadın? Hayır, o kışkırtmayı izledim çünkü ben.
Ben alsam aldım diyeceğim.
Ağlattınız kızı orada.
Şey... Orada ben yokum yoksa Cemre'yi ağlatamazlar.
Ama dedim kükü olsa onu da sana hediye ediyorum kanka.
Sen bana bunu hediye ediyorsan.
Amına koyacağım seni o zaman.
Survivor iki bin yirmi üçte yarıştım. Fuları. Hatta ve hatta.
Lan Alp Kırşan yoktu değil mi?
Yok. Murat Ceylan'dır. Eğer kabul ederse açlığa göre.
Kanka o meşale dokunulmaz.
Kırmızı bayrağın bayrağı.
Ooo.
Dominik'ten geldi. Dominik.
Ünlü olmak kolay değil.
Bizim antrenmandan önce plan yapmamız gerek. Çünkü bugüne farklı olarak set set oynayacağız. Bek de varmış karşıda. Kennedy'yi kim vurdu bilmem. Ama Berkcan'a götten ben vuracağım.
Çakal kısmını kesmişler. O ne lan?
Evet kesmişler.
Sakal mı vardı?
O ne?
Benim dün izlediğim videoyla aynı değil şu an. O yüzden.
Harbi mi?
Evet.
Ne, ne vardı ki?
Lan?
Oğlum ben sabah izledim lan.
Ne, Ne vardı ki?
Ne vardı?
Kanka söylemeyeyim.
Amına koyayım izlemişsiniz.
Kanka şöyle Ben dün yayında izledim.
ya.
Dün yayında yayın video bitti ya. Beni Berkcan aradı öyle söyle.
Ha.
Bu uzatılmasın.
Ha tamam o zaman.
İzleme devam et sen o yüzden.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Açmıyor.
Bir şey söyleyeceğim. İki maç önceye git çabuk. İki maç önceye git, aynı şeyler yaşandı.
Üç maç önce de bu ışık söndü. Her, her ışık, her maç ışık söndü.
Pankartlara moralim bozulmasın. Cevabı hazırladım. Yine bir gol atınca ben açacağım tişörtü, sen rahat ol. Konuşma, bir şey söyle.
Kim o?
Kaptanını getirdim.
Harbi Kürşat'la dehşet benziyor.
Allah çarpsın.
As başkan olarak özel bir hediye getirdim kaptanıma.
Seni kim as başkan yaptı?
Sen yaptın ya oğlum, biz ne
Kanka bu ne hediyesi? Bayramda mıyız ama?
Kaptanlık pazı bandımız da olacak. Dediğim gibi set set oynayacağım. Oyun arasında sürekli olarak kaptanımıza ileteceğim. O da size oyunu kuracak. Oyunu kurabilmesi için de Burak abi alıyor.
Senin beline geçireyim bunu. Şuradan çiroz bu çocuk.
O beze
Sen de uzun sips.
Oğlum başkan lan o. Ananı sikerim. Eyvallah hocam.
Bak anne beni dinliyorlar.
Çengelköy'ün yarı. seksen kiloysak yüzde yetmişi su. Ya sikeyim bu ne su ya.
Her sene bir rengi var.
Seçilebilecek yüzlerce renk varken.
Şortu on numara giydi abi.
İkisinin karması Abdülkemir. Abdülkemir.
Çizdiğim set o sahada oynanmazsa
alırım. Anladın mı?
Tamam Rolex'im var, tamam anladık.
Onun o Rolex'miş lan, tamam.
Ama
Unutuyorum ya. Gol yemeyeceksin. O Berkcan adam.
Kalkın Metospor'un maçı var.
Uçuyorum sistem otomatik pilot.
Her sabah okur.
Aa! Oğlum ben de istiyorum lan.
Maçlardan önce şans getirsin.
Abi Piabella'yı sikeceğim ama ha. Aramayın kardeşim, oynamıyoruz kumar.
Arama beni bu konulardan dolayı.
Mertcanları delik deşik ediyoruz. Dışarıda küçük bir kitle var. Evet. Küçük bir kitle derken yaş kitlesinden bahsediyorum.
O geldi. Takım çok iyi. Şu ayakkabıyı kesin Efe'nin yeni Adidas sponsorluğundan geldi. Ben bu bunu yalarım.
Gerçekten Balkanların en iyi kalecisi yazdığında çıkan adam. Orospu Mertcan pankartı.
Orospu Mertcan pankartı yaptırdım.
Ayıp ama beş yüz kişi bizi sikecekler.
Hem bizim avımıza koyun.
Hadi beyler ya bir giyin amına koyayım sen de ya. Giyindiğin süre kadar topta oynamayacaksın ki.
Adamlar rapçi, gözünün önünü göremiyor. Hepsi maddeyi biz tüketmiyoruz. Açık zihinle oynayacağız. Hızlı olmamıza, güçlü olmamıza gerek yok. Büyük savaşlar masada kazanılır. Bunu unutmayın. Kazanacağız!
Haydi bakalım.
Beyler bir yuvarlak çizelim. Üstüm başım battı. Mourinho'da hiç böyle olmuyor. Ama... Aham birini vurdular.
Başkanım tamam, olur böyle şeyler.
Top kontrolleriniz, hızlarınız, zaten bunları biliyor. Yanınızdaki adam için oynayacaksınız. Takım oyunu yapacağız. Pas vermiyorsunuz son maçta.
Görüyorum yani, iyi eğlenmiyorsunuz.
Yanınızdaki adamın değeri.
Ne oluyor oğlum, bu ne ya?
Oğlum o ne la?
Oo.
Ver topu, topu ver.
Yapma! Hocam yapma başkanım. Anamızı bacımızı çekiyorlar, ne yapacağız? Ya yapma şunu.
Ananın bacının orada işi neymiş? O birimizin kulağını kesecek ama ha.
Benimkini kesin keser. Büyük ya.
Oğlum bu adam kendiyle dalga geçebiliyor. Biz buna karışmayalım. Olay şu.
Evet.
Böyle aldım ya.
Evet.
Oo. Sen de beni al.
Nasıl alacağım ben şu an seni?
Beni al.
Oy.
Öyle değil bence.
Anladın mı?
Bu hareket bence böyle bir şey değil ama.
Ben seni böyle aldım ya, tut beni.
Tutuyorum.
Sen de beni kaldır. O beni kaldırması lazım. Hamza ile Umut yapsın, anlayın.
Aldım.
Tamam.
Evet. Evet. Sakatlık olur. Futbol oynuyoruz. Bunu yapıyoruz şimdi.
Hocam bu antrenman mı amına?
Herkes kendine bir eş seçsin, bunu yapıyoruz.
Tamam ben unutmayın.
Tamam.
Abi biz ölürüz.
Bırak beni.
Sola bırak.
Bırak.
İşte bu. Devam.
Bıraktım.
Nasıl bir antrenman ya?
Şimdi topu ver, topu ver o sırada. Yaparken şut çekeceksiniz kardeşim. Kimde kalırsa vur.
Umut koş sen de.
En çok Hamza ile Caner'i merak ediyorum.
Hocam oyuncular geliyor.
Ha oyun. Baba siz niye geliyorsunuz?
Oğlum salak mısınız? Buraya ne geldiniz?
Baskı altında şov yapmaya hazırım.
Merhaba Bekir Bey.
Merhaba hocam.
Bekir'in kardeşi miydi lan o?
Yeah.
Kanka abi bir şey falan. Efendim, Efe Bey, efendim ne olay?
Ne yapıyorsun baba?
Ne bu samimiyet desene bana.
Gayet iyiydi, gayet iyiydi.
Ciddi mi
Ben severim, yeni keklerimi severim.
<laughs>
Atmosfer ne böyle ya?
Ben buradayım artık.
Daha hiçbir şey. Yanacak.
Ben ölecek miyim?
Olur, olur. Kartal'dayız arkadaşlar. Her an her şey olabilir.
Olabilir her şey.
Yeter daha.
Işıkları unutma, aksi. Karanlık çıkıyorsun.
Oğlum o üç yüz lira daha fark istiyor.
Sikerim üç yüz lira, ben vereceğim.
Yolla bana.
Helal hocam.
Oğlum midem bulandı lan.
Eee?
Arada onu çek tamam mı amına koyayım?
Çektim, hayır,
çekti, çekti, çekti.
Tamam da bu adamın eliyle tutması lazım.
Düşmedi, düşmedi. Bravo, düşmedi hocam.
Tribün yapacağım tek başıma.
Bana arkadaşı yanınıza vereceğim, buna bir şey yapmayın. Emanet edeceğim. Tamam mı? Burada, burada bizim kardeşimiz. Hayır abi. Size emanet dost dosta.
Geliyorum.
Tamam mıyız? Baş tacısınız.
Spora küfür ettirmek yok.
Sizde hiç yani.
Amına kodumu.
Kazanacaksınız. Ben burada ölümü göze almışım. Ölümü.
Bu takım niye mücadele etmiyor?
Atmosfer güzel. Tayfa da anlayışlı geldi bana ama maç başlayınca olaylar karışır gibi.
Beyler!
Nasıl hayır?
Amına basayım ben sana.
Aha sünni mi dedim?
Alevi. Abileri değişiyoruz. O gerçekten değiştiniz mi orada?
Gerçekten değişti.
Baran'la Hamza'yı değiştiriyoruz kardeş evet olarak.
Deccal gibi. On şarkını dinledim.
Harikasın kardeşim ya.
Devamını diliyorum.
Ben, ben de size bol şans diyorum.
Bu çocuk şu kadardı. Ne kadardı, çektin mi?
Çektim şu kadar.
O belki adamın dedim ki bu kadar. Taktiği burada çalışacağız. Bugün dışarıdayız, hava güzel. Top da vereceğim. O gol sevincini mi yapacağız?
Dışarı. Furkan abi kayıttayız ya.
Bağırma. Dışarı.
Kardeşim dışarı çıkar mısın? Teşekkür ederim. Bunu diyeceksin.
Üç kere söyledim anlamıyorlar.
Ya abilikle alakalı o da işte. Ekmek yiyeceğim.
Anladınız mı? Şşş. Ne konuşuyorsun?
Pardon hocam, bir şey sordum.
TikTok'ta edit mi çıksın hocanın ayırdığı
hey, hey, Hey hey.
TikTok'a laf geliyor.
Sizi seviyorum. Sizi seviyorum.
Hüküm o Cemre ağladı orada.
Papatyayken yapraklarımı kopar.
Hiçbir zaman sabit görmeyeceğim sizi. Sizin mevkiniz yok. Adamla karşı karşıyasan gel. Aldın ittin adamı. Kim kaldı?
Ben kaldım kardeşim.
Tek yapacağın şey top tutma. Ne yapacaksın?
Top tutacağım.
Çalışacaksın, çabalayacaksın. Sürekli boş koşu atıyorsun. Top Olmasına gerek yok.
tamam. Tamam.
Adam eksiltiyorsun.
Okey. Tam benlik.
Aynen düşürüyorsun. Sürekli boş koşu.
Tam benlik. on sekiz yaşında. Tamam.
Bugün ben dışında herkes mizah yapıyor. Ben heyecandan uyuyamadım.
Ayakta kal.
Hadi bakalım. <clears throat> Olabilir her şey.
Armağanı okursun o ne?
Video bitti.
Bir tane basayım bir süper.
Harbi amına koyayım dokuz dakika kaldı videonun bitmesine.
Yapma oğlum, basma. Orospu çocuğu, adamlar da salak. Adamın hocası bu.
Ananı yakarım.
Taktik çalıştık mı? Dürüst olalım. Burada bir ton izleyen adam var.
Ben birazcık Guardiola edit izledim.
Ciddi mi diyor?
Yalandan. Kelliğimizi kullanalım dedik. İnşallah halledeceğiz. Zidane, Guardiola buradayız.
Süpersiniz. Zidane mı Guardiola? İkisi farklı adam.
Daha çok Zidane hissediyorum.
Ama Guardiola da var.
Olur olur. O da olur.
Ben kimim?
Sen kimsin? Sen Meto gibisin.
Mevkiler belirtilmemiş sanırım, o yüzden.
Ne demek o?
Yani
Federasyon mu sıkıntı yapıyor? Federasyon benim aminiyim kardeşim.
İşte o yüzden sordum.
Gel lan şu başı. Tamam oynayacağım. Forvetsin. Oğlum uğursuzluk getirecek o ya.
Ama Hocam kaldırın dedi.
Kaybedersek seni meydanda ya. Kupamız Şampiyonlar Ligi, madalyalarımız da var altın ve gümüş olmak üzere. Çok güzel bir turnuva olacak. Arman nerede?
Geliyor.
Arman nasıl geliyor?
Hocam geliyor.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar her iki takıma da başarılar. Her şey gözünüzde olsun.
Amına koyayım drone Berkcan'ın iki elini mi çekti ya? Harbi midem bulandı amına koyayım.
Oğlum şu çekimleri düzgün yapın lan.
Çekimde şey yanlış olmuş galiba. Ee, hem kameranın hem kameranın F P S düşüyor, bir de e, yürüyor büyük ihtimalle.
Tek kamera olması sıkıntı.
E, Bekir.
Kanka o komple yanlış biliyor musun?
Değil mi?
Ayarlar?
Bekir yürümemesi lazım değil mi?
Ya yürüyebilir ama onun ayarı var.
Offside, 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 offside.
Ha. Nasıl gol oldu lan?
Offside, offside, offside. Offside.
Offside ya. Halı sahada offside mi olur amına koy?
Haklı bu arada.
Burada maç yapıyoruz, ne offside?
Ya offside miymiş harbi? Yapma be.
Kes, kay. Süper. Seni orta şu çizginin gerisinde gördüğüm gibi oyundan alacağım. Ve bitir. Furkan aldığını vur.
Oyna. Oyna. Oyna.
Bravo ama.
Oo bak bu güzelmiş bak bu çekim. Bak bu çekim güzelmiş.
Hep
Evet.
Alacaksın amına.
Çok iyi müdahale.
Siktir git amına koyayım.
Sakin.
Peki. Peki. Bravo mu? Helal. Kürşat'ım topa sen vurma. Sen topa vurmak yok dedik ama. Dinlemiyor abi adam koş.
Lan koş. Berkcan delirdi.
Hakem abi. Yok sen yoksun artık. Sen yoksun. Sen oyunda yoksun. Sen oyunda yoksun. Adamın ayağına vurdular.
Tamam.
Senin hakemin korudu. O bir.
Senin hakemin derken.
Senin hakemin.
Biz dedik. Biz dedik.
Biz biliriz, biz bilir yaşadık.
Yaşadık yaşadık.
Bir tane daha çıkar. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha alın.
Hocam azıcık iyi bak ama maça ya.
Hocam oyuncumuza sahip çıkalım ama.
Hocam o oyuncuya çok sahip çıkılacak bir oyuncu değil.
Tamam da uyuturlar hocam.
Öp öpüşelim gel.
Oğlum ne oluyor lan? Amına koydum göt verin. Tamam biz de gülek bari ya.
Çok güldün ama ya. Kahve bir tık abarttın.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm.
Ne? Yeni kaça aldın? Bu mu yani bunu sormam diye? Erdoğan ceketi değil mi lan o?
Lan gol oluyordu. Boş ver Erdoğan'ın ceketini.
Kardeşim türbe mi bu be ya?
Niye abi?
Çık çık yasak ora.
Tamamdır abi.
Git git.
Kahve.
Oğlum yemin ederim midem bulandı lan. <laughs> Vallahi vallahi midem bulandı ya.
Oğlum vur lan Burak.
Chat rahat durun lan. Şşş. Offside abi offside.
Ha. Oğlum, kamera niye ortada ya?
İyi iyi.
O neydi amına
bir sıfır olsun bizim. Sonuçta bu adam Ronaldo ile top oynamış adam.
Bu maç under pressure.
Bir de üst direkte yeniyordu değil mi? O gerçek mi?
Harbiden rap söylüyor musun?
Hamza kilo almış ha Hamza.
O nasıl bir kaleci? Kimi getirdiniz sen?
Balkanların en iyi handbol kalecisi yazdığımda ev kolejli Baran.
Tamam da bu adamın böyle uçması gerekmiyor mu? Bu adam bildiğin tutuyor.
O...
Çok güzelsin. Koş koş kes orayı. Çaprazda kes. Eyvallah hocam. Çağırdım, söyledim yallah. Atilla umarım maçı çekebiliyordur. Umarım siz bu güzel maçı izleyebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Çok şüpheli. Oynuyoruz ama görüyorsanız yok.
Yorumlara yazar mısın?
Halime bak şuna ya. Çoparın oğlu
gibi. Ne yaptın amına koyayım?
Tackle, tackle yaptı.
Kakolt mu? O ne alaka hocam, evli barklı adamız.
Batarya değiştireceğim, bekleyin.
Bata Allame mi geliyor?
Ya arkadaşlar birinin storiesine bakmayacağım. Video izliyorum. Bir salın la. Allah Allah.
Durduralım.
Bir durun la. Kalsın abone modda biraz. Kırmızı hocam.
Oyna oyna oyna. Offside offside. Verdi ya, nasıl?
Gözümle gör.
Ha, zorunuza mı gidiyor?
Abi üç gol oldu ya. Senin yayınına da baskın atmazsa.
Bak bakayım ben senin.
Ne oluyor?
Bak işte ya.
Oğlum sizin kaleci Schmeichel mı?
Oo! Oo! Oğlum adam harbi oynuyormuş lan.
Ne yaptın ya?
Oğlum kale iyi bu arada bak.
Oğlum.
Harbi. Bak Mertcan kaleci iyi abi.
Kalecimiz bu arada sanayide, sanayide dükkanı var.
Bizim orada
Sen kimsin? Tefeci misin amma?
Oo, <laughs> ne oluyor abi?
Babanın amına koy. Amına koy.
Bravo Burak, bravo Burak.
Yarı mı? Anlamıyorum ki hakemi ben. Hocam pardon.
En ucuz sigaramız hangisi?
Yarıya mı girdi?
Evet sanırım öyle. Hocayı biz de tam anlayamadık.
Oyuncumuz gelmedi. Tekirdağ'dan geliyor.
Tamam bekleyelim abi, kaç saate gelir?
Ne oluyor ya?
He. Tam oyuna dönüyor. Rakibimiz Hıyar Feyzi ile oynanan maçın devre arasında yaşanan gerginlikler ve oluşan güvenlik sorunundan dolayı maçın ikinci devresi oynanmamıştır. Nasıl yani? Devam eden beraberliğin son bulması adına penaltılara gidilmesi uygun görülmüştür. İlk kırk beş dakika sesi kısalana kadar desteğini eksik etmeyen taraftar grubuna teşekkür eder. Kamuoyuna duyururuz. Hayırlı günler.
Kim kazandı?
Oğlum harbi olay mı varmış amına koyayım?
Benim derdim de kim kazandı ya.
Hızlıca hatırlar mısın?
Oo.
Oo.
O gün karşıma çıktı yani. Burnumun direği sızlıyordu. Üzüntüden.
Dört golümüz sayılmadı.
Ulan ben mi saymadım? Pembe önlüklü amcan saymadı.
Hakem mi oluyor? Ama yine de tebrik ediyorum. Kupa seremonisi.
Amına koyayım. Shitpost izledik ya.
Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak muhtemelen ki çok büyük bir şey. Şuradan biliyorum. Şampiyonlar Ligi'ni kaybetmek çok büyük bir şey.
Evet. Ya video komik ama yani video maçla alakalı bir şey yoktu ama ya.
Abi sana bir şey-
Başı niye böyle ya?
Abi sana bir şey atabilirim.
Ha.
<laughs> Önce yazdığına bak.
At bakayım.